Bak. Bak buraya 20 wish vermiş. Bunu hemen atarım mı? Zaten 80 çıkacağını sanmıyoruz. Ama çıkarsa güzel olur bizim için. O yüzden hadi gönder. Çıktı. Abi başlangıç banner'ı değil de standarttan aldım. Yok böyle bir şey ya ilk konuda. Lütfen bizim kız çıksın. Ya bilmem ne. Adını unuttum kızın. Mavi saçlı hatun istiyorum. Hadi oyun yapabilirsin. İlk onlumda ilk artı yıldızım.
行動隊 Z7 のキャッチャーです。
Kaç bitte çıktı peki?
支援を担当します。
2 bitti falan çıktı değil mi?
はじめまして。私はロドスの特派員で、コードネームはスノーシャイン。
Bir an korktum. 5 yıldızmış.
雪の中での救援活動。
3. 3 de yok. 4.
行動隊 Z7 アンタル着任した。
4 de yok. Merhaba Antar. 5 de yok.
行動隊Z7 アンタル
6 da geldi gibi.
ポグラニチニク、ロドスの特派オペレーター兼鉄星軍士官、ここ に着任する。
Aa! Oyun seni kınıyorum ya.
事態を 緊 急を要す。
Seni var ya ben kınıyorum kınıyorum.
貴殿の作戦計画を早 急に把握したい。
İlk artı yıldızımın erkek karaktere çıkmasını kınıyorum.
可能な。
またこのくだり。
僕はエクト。
Oo bak.
コードネームはアークライトだ。
Güzel. Seni severim kız.
こう
Daha ilk artı yıldızımın erkek karakter olması harbi kınadım seni oyun. Biliyorum bu karakteri isteyen çok fazla kişi vardı ve seven çok fazla kişi vardı ama o ben değilim ne yazık ki. İkinci de zaten çıkmaz ama çıkarsa şaşırmayacaktım. <laughs> Ama çıkmadı.
まあ。
Güzel, çok güzel. Bir tane daha at.
行動
こ
Yesi'den bir tane daha at. Güzel. 5 yıldız.
キャトロウルフガードルピン。
Kimi isteyebiliriz? Yine çocuk. Yeter ama.
エンドフィールド行動。
Baskı bir 4 yıldız karakter geldi. Sevinemiyorum da. Erkek karakter çıktığında. Kardeşim su çıkabilirdi, Suna Kon çıkabilirdi, su kız çıkabilirdi. Bu orana okey değilim ama bu oran da biraz daha mantıklı mıydı? Yok ya su daha mantıklı gibi ama ikisi de okey değil. Şimdi burada ben Yastart'ı istiyorum. Ayda'ya zaten bedava, o yüzden gerek yok. Amber çok içim ısınmadı çünkü Vera'ya benziyor. Pog zaten var, hiç istemiyorum. Ifeng çıkarsa var ya lanet olsun böyle oyuna. Bak şunu istiyorum.
Ha, sende 2 tane onlu var.
Atmadım işte, beklettim. <clears throat>
Ha, oy. Tamam hadi. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Hadi bakalım.
Geldi bak.
<laughs> Erken gelirse çok güzel olur ama Yastart gelmesi harici sıkıntı yok, gelmedi erken. <clears throat>
Gelince ne renk oluyor orası?
Kırmızı.
また。
Tamam.
Turuncu yanıyor ya. Şimdi zaten görürsün.
Bir de yavaşla.
Panda.
Panda geldi. Bana da panda. Şimdi aynı wish'ten panda geldi.
Abi ben tavşan gelmedi bir ya.
Aynı wish'ten panda geldi.
Tavşan niye gelmedi? Ben tavşan istiyordum. Oha.
Oha! Tam bana da 2 tane gelmişti de bu.
Tamam su, bak su çok güzel.
Kapı mı çalıyorlar?
Suna okeyim.
対話と瞑想。
Ayıptır.
Tek onda 3 tane besledik. Güzel bir şey de.
Hayır lan annem yukarı.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Geldi. Ben
Koyu önce ne kırmızısı?
Ali Arknight olarak
Kırmızı oyum. Bak.
Ali Endfield olarak söylüyorum sana geldi.
Kırmızı bu. O koyu turuncu var diye ya.
Şu an geldi. Ay turuncu olunca.
Hala erken çıkabilir bu arada. 40'ta çıkmadığı sürece sıkıntı yok. 40'ta çıkarsa erken gelmemiştir.
Bir kez yanmadı mı ama? Bir kez yanmaz mıydı o zaman?
エンドフィールド行動隊Z7 隊 長明け栗。
Ya bilmiyorum. İki tane hiç artı almadığım için bilmiyorum kardeşim.
Ben de bilmiyorum. Alan var mı acaba?
3 4 5'te 5 yıldız.
僕はエクション。
Bu güzel.
コードネームはアークライト。
Seni kaçacağım.
馬。
Ya kar.
Uzak bu arada.
6 7
行 動隊。
Arknight deyince Chrome geldi aklıma.
8
こう。
9. Abi yine yaz çıkabilir.
またこの時代。
İnanıyorum çıkabilirsin.
よろしく、管理人。
<chuckles>
セシカの派遣オペレーター。
<gasps> Abi.
Dedim bak. Ben sana demedim mi bak? Demedim mi? Dedim ki sana.
Abi çıktı.
Ale Endfield olarak çıkacak dedim ama değil mi?
忘れてました。コードネームはライト。
Oğlum. Tamam ya. Tamam. Endfield seni mainledim.
大丈夫です。
Seni mainledim. Gerçekten seni main oyunlarım arasında ekledim şu an.
Şu an. Bana da erkenden bir Leviathan atarsa var ya, o an böyle çıldırırım.
Şu an seni main oyunlarım arasında ekledim kardeşim. Şu an PJ ve Wu-Tang Race'in yanındasın.
Şu morlar ne altı? Ha onlar şey.
Oh, içimin ayağı eridi var ya.
Hımm. Kaç tane öldü?
Kalbim ağrıdı lan. Bu şeyim ağrıdı. Kasırgam ağrıdı.
E, tamam şimdi aldığın karakteri aldığına göre bana yardım edebilir misin?
Edeyim de bunu büyük ihtimal budur da buna bakayım ya yine de emin olarak. Ya ben emin olayım oyayım.
<clears throat>
Edeyim hemen adım.
At hadi. Ekran açalım.
Yapıyorum. Açık değil mi? Açık olması lazım mı?
Yayın duraklatıldı diyor. Alt tab attıysan belki.
Aa, tab'dan kaynaklı.
Bende öyle bir şey yok. Ama ben alt tab atınca gözükmüyor. Bende mi?
O sende bayağı bir şey var ya.
Atıyorum.
Oha Zeckter ne yaptı? 2 tane 6 hızlı çıkardı ama bu.
Go.
3 tane hatta. Tane aynen.
2 3 değil.
Değil mi?
Oha.
İlk de
<laughs> 3 tane. 3 tane çıktı.
Abi 3 tane gördüm.
Korkuyorum ya.
Doğru değil de umarım. Bilmiyorum. Doğruysa çok
Yok bir
Abi.
güzel.
tane
Yani 3 tane gördüm.
Ya ben mesela niye oynayayım?
sarı olabilir ya üç tane.
Yo, bir tane kırmızı garanti verdi.
Tamam bir geldi. Tamam onu verdim zaten.
Kaybettim.
Mızrak
Leviathan, bu arada Leviathan'ın silahını alırsan da söverim sana.
Abi kaybettik.
Söyleyeyim de.
Galiba sinirlendim.
E ben 3 tane gördüm. Yanlış görmediysem. O abi.
ikiymiş.
Tane atmış.
Yine kaybettim.
Oy.
Oyun bu oranı kaç bunun? Niye ilk kez kaybettik biz buna?
Umarım bir daha kaybedersin.
Yapma deme öyle. Üçüncü. Ay 3 tane atmış.
<laughs>
3 tane.
Abi çok korkunç.
Oo.
Ve yine kaybettim.
Aa,
Adam hiç kazanamadı.
Ah lan, ah be.
<laughs> Abi yok böyle bir şey. Ne biçim şans lan bu?
Ekran görüntüsü al.
yo.
Ekran görüntüsü al ya.
Oha. Abi oha ama.
Bak bunu ekran görüntüsü al, Sugar etiketle at.
Abi oha ama abi. Oğlum. Emin miyiz bunun çıkma ihtimali garanti diye?
Çok korkuyorum.
Hani garanti değil zaten de.
Genta. Lan Genta.
Kaç buna çıkma ihtimali?
20 saniye önce gelseydin keşke.
%25. Abi kafa yersin.
Ne oldu?
Zeckter tek on ilk attığı 10'da 3 tane 6 yıldız silah çıkardı.
Oyun gençsin lan bu oyun. Oyun bu oyun gençsin lan.
Vay be.
Abi %25 ne?
Ya abi. Ya ben niye ben yeni hesap mı açsam? Yok ya, yeni hesap açıp da bir daha bunları yapamam ben. Yok artık daha neler. Ama yani korkunç bir deneyim bu arada, bunu söyleyebilirim size.
Şey söyleyeyim mi? Abi inanılmaz.
<clears throat> Çok sinirim bozuldu şu an.
<laughs> 3 kez kaybettiğime mi yazayım yoksa 3 kez siyah çıktığına mı yine siyah yapayım sevineyim?
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Bence sevinmen gerekiyor burada.
Ya bence sevin.
Bence de sevin yani.
Yani sevinmezsen söverim yani.
3'ten sonra eğer artı çıkmazsa, yani istediğin artı çıkmazsa 4. garanti diyor.
Ya şu an atacağın garanti değil mi?
Şu an atacağım garanti. Atıyorum o zaman abi,
O zaman atma.
Yahu 3 kez kayıp mı ettin, ne?
yok böyle bir şey ya. 3 kez kaybettim. 3 kez.
Ama bir onlu da 3 kez kaybetti.
Oha!
Bir onlu da bak. Bir
Çok
Ana tek
onlu da.
korkuyorum.
onu da 3 kez kaybettim. Bir kez daha atıyorum hacı.
Ulan bir onluda olması iyi de 3 kez nasıl kaybettin abi?
Bir şey bilmiyorum.
Bir daha kazan değil mi? Bir daha bir tane daha 3 tane alsana bir öyle.
Çıkmadı.
Ya sen Leviathan'ın silahını
Tehdit.
Abi inanılmaz bu arada.
nasıl almadın ya?
Doğru görmüşüm. Çünkü çok şaşırdım. 3 tane dedim ne oluyor?
Abi ne şanslısın ya. Ya bana da ver şansını.
Kardeşim bayağı atıyoruz. Bayağı akıyor. Hı.
Zeckter benim hesabı sana versem sen atsana bir şeyleri ya.
Bir şey hemen atayım değil mi?
Abi reverse'de 2 kez bak.
Aa çıktı.
Bir altı.
Çıktı.
Reverse'de bir onluda 2 kez 2 tane 6 yıldız çıkardın.
Ee,
Bunda bir onluda 3 tane 6 yıldız çıkar.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Harbi 3 tane artı çıkarmak bilemedim yani. Sanırım rekorum olabilir. Silah konusunda.
Bal bal akmıyor.
Silahta ben hiçbir zaman tek oyunda 3 tane artı görmedim.
<unintelligible>
Zeckter, bal akmıyor. Sen direkt balın kendisisin.
Yayıncı sansı. <laughs>
Ya gördük az önceki yayıncı şansını. Yayıncı şansı yayıncı bana
Yayıncı sansı kankam bu.
Yayıncı o şansı bize de verse keşke.
Bana attırmanız lazım işte. Kendiniz atarsanız çıkmaz.
Vereyim hesabı at. Vereyim, vereyim, veririm.
Öyle atayım.
At, bak onlu kasıp vereceğim sana hesabı.
Harbi mi? Manyak.
Yemin ediyorum vereceğim bak. Onlu kasıp atacağım sana maili.
İnanılmaz bu arada. Harbi hiç hani akıl fikri diyemiyorum. Çünkü 30 işte 4 tane silah aldım.
Atabiliyor muyum onlu? Onlu atamıyorum. Onlunun başını bile atamıyorum.
Hani
Sıkıntı.
Pitisi kaç?
inanılmaz.
120.
Hani inanılmaz.
120? 120 ne lan?
80'de kaybedersen 40'ta garanti alıyorsun.
120 pitili şeyde <unintelligible>